Suriye'nin güneyinde Suveyda kentinde İsrail destekli bazı Dürzi grupların başlattığı çatışmalar devam ediyor. TRT Haber ekibi de tam da çatışmaların yoğunlaştığı Süveyda'nın batı bölgesindeydi. Çekim yaptıkları sırada Dürzi gruplar yeni bir saldırı düzenledi. TRT Haber ekibi o anları saniye saniye kaydetti. TRT Haber muhabiri Ferhat Tutkal ve kameramanı Yetkin Torlak'ın görüntüleriyle o sıcak anları getiriyoruz ekranlarınıza.
Evet, çatışmaların içinde kaldık şu anda. Buraya bulunduğumuz noktaya saldırıyorlar.
TRT Haber ekibi Suriye'nin Süveyda kentinde çatışmaların arasında kaldı. Ekip Arap aşiretlerin geri aldığı bir noktada çekim yaparken İsrail destekli Dürzi gruplar bulundukları bölgeyi hedef aldı. O noktaya ateş açtı.
Bulunduğumuz noktaya saldırdılar. Biz de burada yerden kalkamadık bir süre. Çünkü burası cephe hattı. Tabii burayı bombaladılar. Burada kalan Dürzi gruplar, İsrail destekçisi Dürzi gruplar Arap aşiretlerine saldırdı ve o noktada bir çatışma döndü. Biz de burada siper aldık ve çatışmanın bitene kadar bekledik.
TRT Haber muhabiri Ferhat Tutkal ve kameramanı Yetkin Torlak bulundukları konumdan çatışma anını saniye saniye görüntüledi.
Evet, buraya geldi saldırganlar. Yemek molasını beklediler. Yemek dağıtılırken buraya saldırdılar. Kameraman arkadaşım Yetkin Torlak koşuyor. Ben de arkasından gidiyorum burada. Güvenli bir açıdan size olanları yansıtacağız. Buraya ateş etmeye devam ediyorlar.
Silah sesleri uzun süre kesilmedi. Arap aşiretlerinden silahlı unsurlar Dürzi gruplara karşılık verdi. Çatışmalar sonrası Dürzilerin zorla yerinden ettiği Araplar bazı köyleri onlardan geri aldı. TRT Haber ekibi çatışmaların ardından o köylerdeki yıkımı da görüntüledi. Birçok noktadan hala dumanların yükseldiği görüldü. Çatışmalar tüm şiddetiyle devam ederken Arap aşiretlerinden yeni bir açıklama geldi. Şam yönetimiyle Dürziler arasındaki ateşkese uymayan bazı Dürzi grupların arkasında İsrail olduğuna dikkat çekildi. Seferberlik çağrısı yapıldı.
Halkımıza soykırım uygulamak isteyen ve İsrail'den destek alan yasa dışı gruplar var. Biz aşiretler olarak Suriye Aşiretler ve Kabileler Meclisi'nde tüm aşiretleri ve kabileleri kapsayan seferberlik ilan ediyoruz.
Çağrıda saldırılara katılmayan Dürzi gruplara dokunulmaması istendi. Süveyda'da İsrail destekli Dürzi grupların ateşkese rağmen Arap aşiretlere saldırmasıyla başlayan olaylarda şu ana kadar 300'den fazla kişi hayatını kaybetti.